Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki bin yirmi dört Y K S sonuçları ile ilgili kısmı ele almış olacağız. Herkese geçmiş olsun. Artık Y K S süreci geride kaldı. Bundan sonraki etapta sonuçlar ve tabii ki de en önemli kısım olan tercih dönemiyle ilgili konuyu ele almak gerekecektir. Burada sonuçlarla ilgili kısım ÖSYM'nin sınav takvimine göre on yedi Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde erişime açılmış olacaktır. on yedi Temmuz tarihinde bizler kaç puan alıp kaç sıralamaya sahip olduğumuzu, acaba hangi bölümlere başvuru yapabileceğimizle ilgili kısımları yavaş yavaş netleştirmeye çalışacağımız bir dönem olacaktır arkadaşlar. Cevap kağıdı ile ilgili kısmı zaten daha öncesinde belirttim. İkinci gün sınavdan birkaç saat sonrasında karşımıza çıkacak demiştim. Genel anlamda böyle olduğu için bu bilgiyi sizlere aktarabilirim. Tüm bu duyuruların hepsini ÖSYM'nin resmi duyuru hesabından görüntüleyebileceksiniz. Aynı zamanda ben bu linki de yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahatlıkla tüm kısımlara erişim sağlamış olacağınızı da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sonuçlar artık çok çok değerli. Bizlerin sonuçlarının şekillendirmesi de oldukça önem arz ediyor. O puanı nasıl kullanman gerekiyor? Hangi bölümü tercih etmen gerekiyor? Veya nasıl bir yol izleyeceksin senin için ilerleyen zamanda daha iyi olabilir ilgili soruyu cevaplaman gerekecektir. O yüzden elimizden geldiği kadarıyla tercih döneminden de sizlerin doğru bir yönelim alması gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Tercih döneminde tekrar beraber olacağız zaten. Nereyi tercih etmeniz gerekiyor? Hangi bölümün önü açıkla ilgili kısımları tek tek irdelemeye gayret göstereceğiz. Bundan sonraki videolarımda elimizden geldiği kadarıyla bütün soru ve cevapları sizlere karşısına çıkarmaya gayret göstereceğiz ulaştığımız kadarıyla. Ve en önemlisi kaç net kaç puan getirirle ilgili kısmı irdeleyeceğiz. Tüm hepsini kanalımız üzerinden görüntüleyebileceğinizi belirtmek istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.